Merhaba, ben Cansu Azal Yanardağ. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Ameliyathane Hizmetleri Programı'nda öğretim görevlisiyim. Bölümümüzün ana amacı öğrencilerimize alanları ile ilgili kuvvetli altyapı kazandırmak ve günden güne gelişen teknolojiye kolayca adapte olmalarını sağlayıcı bilgi ve becerileri kazandırmaktır. Ayrıca mesleğinde yeterlik kazanmış, kendisini ve mesleğini sürekli geliştirmeyi hedefleyen, bilimsel düşünme biçimini benimseyen, farklı düşünce ve kültürlere açık, sağlık sektöründe yer alan kamu kurum ve özel kuruluşlarında çalışabilen, tüm ameliyatlarda cerrahiye yardımcı olabilecek nitelikli mesleki bilgi ve beceriyle donatılmış ameliyathane teknikerleri yetiştirmektir. Ameliyathane Hizmetleri programında okuyan öğrenciler alanlarında teknik ve pratik donanıma sahip olacakları eğitim görmektedirler. Buna ek olarak ameliyathane ve ameliyathanede kullanılan tüm cihazların hazır hale getirilmesi ve bakımlarının yapılması konusunda da yetkin derecede bilgi sahibi olmaktadırlar. Avrupa ile entegre olma adına Meslek Yüksekokulumuzda Bologna kriterleri uygulanmaktadır. Ameliyathane teknikerlerinin eğitiminde teorik derslerinin yanı sıra uygulamalı dersler de bulunmaktadır. Eğitimin içeriğinin uygulama ağırlıklı olması sayesinde öğrenciler bolca pratik yapabilmekte ve mezun olduklarında iş hayatına uyum sağlamakta zorlanmamaktadırlar. Öğrencilerin çalışma hayatında görecekleri ameliyathane ortamını hazırlamak için laboratuvarımızda hasta yatağı, aspirasyon cihazı, anestezi cihazı, ameliyat masası, ameliyatta kullanılan el aletleri, anatomik maketler, iskelet maketi, enjeksiyon ve entübasyon maketleri, C P R maketi, kol bacak sütür maketleri ve bu eğitimlerde kullanılacak tüm malzemeler öğrencilerimizin en iyi eğitimi almaları için kullanımlarına hazır bulundurulmaktadır. Ders içerikleri ve laboratuvar malzemeleri seçkin üniversitelere entegrasyonu sağlamak adına uyum içerisinde oluşturulmakta ve her yarı yıl başında değişen ve gelişen literatüre göre düzenlemeler yapılmaktadır. Öğrenimlerine devam eden öğrencilerin stajlarını dördüncü yarı yıla rastlayan aylarda yapması esastır. Ancak öğrencinin üzerinden devam mecburiyeti kalkmışsa veya iş yeri koşullarının uygun olması durumunda da bu süreler dışında öğrenimini aksatmamak koşuluyla stajlarını yapabilirler. Programımızın öğrencileri stajlarını otuz iş günü olarak yaparlar. Dördüncü yarıyıl ders programı staj göz önünde bulundurularak yapılmaktadır.
Ameliyathane Hizmetleri programından mezun olan öğrencilerimiz, devlet, üniversite ve özel hastanelerin ameliyathanelerinde, özel tıp merkezlerinin ameliyathanelerinde, günübirlik cerrahi operasyonların gerçekleştirildiği alanlarda, ayrıca tüp bebek ve estetik merkezlerinde çalışabilmektedirler. Mezun olan öğrencilerimiz dikey geçiş sınavı ile Ö S Y M tarafından ilan edilen alanlara başvurabilir ve lisans eğitimlerini tamamlayarak akademik ilerlemelerini sürdürebilirler. Programımızın öğrencilerinin dikey geçiş sınavı ile lisans tamamlayabileceği bölümler acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik, sağlık yönetimi ve sosyal hizmetler bölümleridir.